İzabel, seninle mezara ben, gecemi gündüz eden, üçü sen dört heceden. İzabel, İzabel, İzabel. Ya bu şarkı da güzel ama başka şarkı mı söylesem ya, ne yapsam bilemedim. Mesela şunu mu söylesem? Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at, harca anıları elinde kalanları solup gider benliğimiz belki Miray.
Fakir aşkım bir şey mi oldu ya? Miray diye seslendin de.
Yok aşkım, sana seslenmedim ya. Bugün sahneye çıkacağım ya, hangi şarkıyı söylesem <clears throat> onu düşünüyorum. Arkadaşlar ben rapçi oldum. Hangi şarkıyı söyleyeceğimi bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Oh yeah.
Of, şu fakir de raple fena kafayı bozdu ya. Neyse şu ruju da şöyle süreyim. Çünkü bir saat sonra sahne var. <laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu 10 saniyeliğine durduruyorum. Eğer beni destekliyorsanız videoyu beğenin.
Eğer beni destekliyorsanız, yani türkücü Kerem Komiser'i destekliyorsanız yorum atın. Eğer zengini seviyorsanız, yani beni seviyorsanız Bebek Surat kanalına abone olun. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu.
Kerem komiserim Allah aşkına ağlamaktan artık gözyaşım kalmadı ya, lütfen susun. Zaten efkarlıyım, efkarlı olduğum için şarkı söylemeyin.
Tamam arkadaşlar, tamam, o zaman bu şarkıyı söylüyorum. <clears throat> Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide vurdu geçti sanki vakit.
Söyleyin komiserim, söyleyin. Vurun sazınıza, türkü söyleyin.
Neden şu
<laughs> Ahey ahey ahey.
Dur şunu da söyleyeyim de ondan sonra sahneye çıkarız. Şunun akortunu şöyle düzelttim mi? Heh. Parsel parsel eylemişler Minecraft'ı.
Ahey ahey.
Bir dikili taştan gayrı nem kaldı.
Söyleyin komiserim, söyleyin. <laughs>
Ya Gaffur abi, bir şey söyleyeceğim. Bir bana baksana. Elektro gitar güzel çalabiliyor muyum?
Vallahi bebek surat seni bilmem ama ben çok güzel bateri çalıyorum ya. Yani bizim köyde davul derlerdi buna. <laughs> Allah Allah.
Tamam Gaffur abi, tamam. Dünyanın en güzel şarkıcısı sensin. İşte bu da sana gelsin.
Ya bebek surat onu bunu bırak da zengin nerede ya? Şimdi bir saate yarışma başlayacak.
Zengini filan bilmem abi. Ben elektro gitarcıyım.
NVG Vokkey, so NVG Vokkey, Any Vokkey, eri. Hadi arkadaşlar başlayalım. Son 2, 3, 4.
Lan zengin oğlum bir dakika lan, hangi şarkıyı söyleyeceksin ona göre davul çalacağım.
Vallahi zengin, ben senin yerinde olsam bunu çalardım.
<laughs>
Altı üstü 5 metreydi.
Vallahi arkadaşlar en iyisi bu şarkıyı söyleyin ya. <clears throat> Saçlarından bir tel aldım.
Vallahi arkadaşlar en iyisi bu şarkıyı söyleyeyim. Sana aşkım minimum, minimum, minimum. Sana öfkem maksimum, maksimum, maksimum. Ha, bu şarkı güzel mi, ne diyorsunuz?
Vallahi bence 10 numara 5 yıldız.
Sana öfkem minimum, minimum, minimum. Sana öfkem maksimum, maksimum.
Aa, yaşasın, sonunda konser başlıyor.
Helal olsun be, helal olsun.
Alkış, alkış, yaşasın.
Evet bebek surat sakinliği. Bugünkü Minecraft ses yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün birbirinden değerli şarkıcılar burada şarkı söyleyecek. Ve şarkılarını söyledikten sonra da kim birinci olacak diye hepsini 1'den 5'e kadar puanlayacağız. Tabi şu anda sadece bizi izleyenler değil, YouTube'dan izleyenler de yorumlarda 1'den 5'e kadar puanlayabilecekler. Ama tabii ki de şarkıları söyledikten sonra puanlayın. Şimdi puanlamayın, tamam mı?
Hadi be başlasın. Helal olsun, hadi konser başlasın.
Çok merak ediyorum şarkıları. Çok heyecanlıyım ya.
Başlasın konser.
Arkadaşlar siz kafayı mı yediniz? Niye birbirinizle konuşmuyorsunuz ya? Baksanıza burada hepimiz şarkı söyleyeceğiz ve sonra işlerimize devam edeceğiz.
Fakir evladım, ben sana bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Ulan nereden bileceksiniz he?
Arkadaşlar vallahi yanlış anlamayın ama ben de size bir şey söyleyeceğim. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. <laughs> Sesim güzel değil mi?
Gaffur abi sakın yanlış anlama da şu sazı senin kafanda kırabilir miyim ya?
Güzel güzel arkadaşlar. <laughs> Ay üstüme iyilik sağlıka dostlar. Fakir rap yapar çok güzel dostlar. Hepinizi yeneceğim, bunu da kafanıza sokun dostlar moslar, oh yeah. Dünyanın en ama en iyi rapçisine, yani rapçi fakiri sahneye davet ediyoruz. Ve şimdi rapçi fakir karşınızda.
Rapçi fakir, seni çok seviyoruz.
Helal olsun be, helal olsun.
Ulan rapçi fakir helal olsun, söyle.
Evet, rap'e başlıyoruz. Plaka yerli bak, sırtı terli çok, ne başı eski bak, eski hali yok. Ne olacak?
Yükselen ben parçalanan duvarlar.
Yükselen ben derliyim bak, parçalanan duvarlar. O zaman bir şarkı daha. Üstüme iyilik sağlıka dostlar. Fakir rap yapar çok güzel dostlar.
Ulan helal olsun fakir, çok güzel rap şarkısı söylüyorsun der. Oyum sana.
Hadi bakalım, bu dansta beni yorumlarda destekleyenlere gelsin. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Oh yeah. Evet sayın seyirciler, Fakir'i destekliyorsanız yorumlarda fakir kazansın yazmanız yeterli. Şimdi sırada Türkücü Kerem Komiser gelecek. Kerem Komiser'i desteklemek istiyorsanız yorumlarda Türkücü Kerem Komiser kazansın yazmanız yeterli.
Yorum.
Ve şimdi sırada Türkücü Kerem Komiser. Helal olsun Kerem Komiser, adamsın valla.
Kerem Komiser, Kerem Komiser.
Hadi türkü söyle, efkarlandır bizi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Müsaade varsa ceketimi çıkartabilir miyim? Estağfurullah, çıkart üstad. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi türküme başlıyorum. Bu türkü benim için çok önemli. O halde başlayalım. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden, gel gizli gizli ahey ahey. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldayım,
Helal olsun Kerem Komiser, helal olsun, helal olsun Kerem Komiser.
Helal olsun. Bravo Kerem Komiser, çok güzel şarkı söyledin.
gidiyorum gündüz gece.
Ve şimdi yarışmanın son şarkıcısına geldik. Daha doğrusu bunlar grup. Aynen öyle, bunlar grup. Bebek Surat gitarda ve bateride de, yani davulda da Gaffur çalıyor. Ve şimdi karşınızda Popçu Zengin ve grubu.
Helal olsun zengin.
Helal olsun, alkış.
Şarkı söyle, şarkı.
Teşekkürler efendim, sağ olun. Böyle davulumun yanına geçeyim hemen, tamamdır. Hadi bakalım.
Ben de şöyle gitarımı elime aldım mı yarışmanın birincisi bizi.
Aa, gerçekten zengin de çok yakışıklı olmuş. Kızım senin saçını başını yolarım vallahi. Zengine bakıp durma, o benim kocam.
Kızlar lütfen benim yüzümden kavga etmeyin. Bu şarkı size gelsin. Barbie, Barbie, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Barbie, Barbie, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Alkış, elleri görelim.
Evet arkadaşlar, yarışma bitti ve şu anda sonuçlar elimizde. Yorumlarda herkes rapçi fakir kazansın diye yazmış. Hepinize yorum attığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ama rapçi fakir ikinci oldu. Aynı şekilde yorumlarda türkücü Kerem Komiser çok güzel türkü söylüyor diye yorum atmışlar. Ama maalesef Kerem Komiser de üçüncü oldu, yani zoyuncu. İşte şu anda yarışmanın asıl kazananı arkamızda duruyor. Zengin ve grubu. Şu anda ses yarışmasının kazananı Zengin grubu.
Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz birinci olduk.
Vallahi Allah sizden razı olsun ya. Biz birinci olduk ya.
Aynen öyle arkadaşlar.
Oo, muhteşem bir şey.
Bizi desteklediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Beni destekleyeceğinizi biliyordum. Hadi bakalım bu şarkı da benden size gelsin. Bizi izleyenler adamın dibidir. Adam olmasa bile adamlardır. Bizi izleyenler adamın dibidir.
Aynen öyle vallahi ya. Bizi izleyenler var ya, adamdır adam.
Şöyle de bir gitarımı da çalayım.